Okul başkanıydı.
O mu? Ha. Aa, yakışıklı olan.
Geçen seneki. Evet kanka, hatta Sibel'in geç geldiği günler onun evinde uyandığı içinmiş.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ya yürüsün gitsin ya.
Kanka ama hayır bak ben kaç defa Sibel'le geldim ve
Ey de kanka hiç belli etmiyorlardı ki. Hiç belli etmiyor. Çocuk hiç bizim koridorda bile değildi.
evet ya ben ona hiç inanmadım.
Çünkü biz hiçbir zaman onlarla aynı koridorda olmadık.
Hiç inanmadım da bir de yani ne bileyim onlar konuşmuyor. Tanıdıklarını bile düşünmüyorum.
Ya belki şeylerden de böyle e, bunların bir grupları var ya <laughs> onlardandır.
Hı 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 hı.
Orada on iki şeylerde var ya, üstlerde vardı ya.
Hı hı.
Ondandır diye düşünüyorum.
Olabilir. Nereye?
Tuna mı? Yanaştım artık, siz de gelin.
Ay evet.
Sen zaten hep benim evlerime giriyorsun.
Ne?
Ama bak yine ha, bir numara sen misin?
Evet, ben evet ben kadim dostum.
Karıştırıyorum artık. Üçte giriyor zaten. Ay, Şey de e, konser de iptal olmamış biliyor musun?
Ay bir saniye. Heh,
Ertelenmiş. Çok çok heyecanlandım.
gerçekten mi?
Evet.
Çok memnun kaldım. Hadi eyvallah.
İyi. Güzel. Kanka bir de ne diyeceğim ha. Şimdi bu da Burak'la ilgili bir şey.
Burak, heh, evet. Bak ben Burak'ın şeyini biliyorum.
Heh.
İki tane sevgilisi varmış. İkisi eşcinsel oldukları için Burak'la ayrıldıktan sonra birbirleriyle çıkmışlar.
Ama oha ya!
Ama ama şimdi res babayın mı?
Oha! Ohannes ya! Vay babayın! Vay babayın tabii ya!
Ne? Onu bilmiyordum.
Tabii.
Evet.
Yani iki sevgilisi de kızlardan hoşlan.
Saçma.
Hem kızlardan hem erkeklerden.
<laughs>
Sonra birbirlerinden hoşlanmaya başlamışlar. Hatta biri Burak'ı tehdit falan ediyormuş. Nedensiz bir şekilde. Kıskanıyormuş kızı sanırım. Bunu bana geçen anlattı ama kimseye söyleme diye tembihledi ama sana söylemem lazımdı. Yani sana söylemiş olmam gerekiyordu bunu. Ama geçen senenin olayı zaten.
Evet de, hatırlıyorum bunu galiba.
E seninki ne?
Ha, bak şimdi Burak e, nerede göremiyorum.
Seninki ne? Seninki ne? Boş ver. Boş ver adam. E Burak ne yapmış?
Şimdi Ezgi'yle çıkıyor. Ay Ezgi'yle çıkıyorlarmış ya. On birinci sınıftayken.
Ha, Ezgi ondan büyüktü zaten. Bir de şu an bir tane daha şu an bir, biri var sanırım onun hayatında.
Aynen. Aynen Kumsal. Kumsal'la Ezgi arkadaş.
Kumsal mı? Ay, Kumsal da isim olur be.
Kanka bir de çok çok şey yani saf gerizekalının tekiymiş. Belli yani.
Kumsal mı?
Hı hı.
Ha.
Belli yani. Şaşmadım.
Kumsal zaten salak ismi.
Neyse.
Ha.
Aynen. Ay. Heh. Evet. Ha, ondan sonra işte bu bu konserdeyken Burak e, Burak'la şey çıkıyormuş. Ezgi çıkıyormuş. Yani konserdeyken çıkıyorlarmış.
Ama biz Ezgi'yi başka biriyle gördük. Hatırlıyor musun?
Konserde.
Evet. Ya ben çok iyiyim eminim çünkü bizim arkamızdaydı ve ben arkama baktığım zaman görmüştüm. O işte başka bir çocukla sarılıyordu falan.
Aa.
Aynen. Ve bu ondan sonra biri bunu Burak'a söylemiş. Sonra Burak da işte bu kızın konserde şey olduğu, samimi olduğu çocuğu bir sınıfa çağırmış ama bunlar üç kişiymiş. Sonra çocuğu dövmüşler. Sonra çocuk da kaçmış.
Aa.
Ondan sonra bu bayağı kavga çıkacakmış da bu heh,
Bir şey söyleyeceğim. Bu ay pardon.
söyle.
Bu Eda kim?
Heh. Ee, nasıl yani kim?
Kim ben Eda kim bilmiyorum. Tanıyor muyum ben Eda'yı?
Yok yok. Şey biliyor musun Onur'u? Bu sene mezun.
Hmm. Mm-mm.
Tamam. Onunla çıkıyordu. Sonra ayrılmışlar falan. Öyle işte bir şey saçma. Neyse. Sonra işte bu Burak ayrılmış Ezgi'den. Sonra bir şey olmuş. Demiş ki çok kaşınma mı demiş ki ifşalarım seni falan demiş.
Aa, tehdit etmiş bir de.
Hmm,
Ayıp, yazık.
çok. Ay ne, Burak'tan dün nefret ettim. Gerçekten o kadar nefret ettim ki.
Aa, Burak Ezgi'yi tehdit etmiş.
Evet.
E kanka ona bakılırsa ben de şey diyebiliyorum. Bir şey olmuş yok. Burak hep lafta bir şeyler sanki sallıyormuş gibi, anladın mı? Yok neler neler oluyor.
Evet.
Hani şey, "Aa, burada neler neler dönüyor. E neler dönüyor? Boş verin. Anladım ama aslında hiçbir şey bilmiyordur.
Heh,
Ama biliyormuş gibi davranmaya çalışıyordur. Öyle yani.
heh. Evet, evet.
Yani biz.
Ay
Aha, araba gel, araba geldi. Vallahi bak çok, ben araba görüntüsünde hep çok korkmuşumdur.
göremiyorum.
Gitti araba, yemin ederim. Aa, üç numara sen halledersin gibime geliyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hı, takım arkadaşımız ölmüş.
Hmm, yazık. Ay nerede? Ay, şuraya saklanıyorum. İki dakika beni koruyun lütfen hemen geleceğim.
Nereye saklan saklandığın yere göre koruruz. Korur.
Evin içine girdim.
Hatta üç numara korur çünkü ben korumakta pek iyi değilimdir.
Tamam hemen geliyorum.
sıfır kırk beş lira attım. <laughs> Ben eskiden Uzi'den nefret ediyordum ama sonra çok iyiymiş gibi gelmeye başladı. Uzi. Hı. <laughs> Dürbün falan takılıyor ya artık. Eskiden ama çok kullanışsızdı.
Ha öyle mi? Biz eskiden hep oynuyorduk da ders aralarında falan durmadan. Ben de geldim bu eve. Ay. Uzun zamandır oynamıyoruz işte. Aynen. Aynen.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkürler.
<laughs> Çok teşekkürler.
<laughs> Çok sevindim.
Alan, alanda değil miyiz?
Evet, evet.
Alandayız.
Ee, aynen.
Tamam gelsin ama belki alan buraya verilecek. Peki.
Belki verilmeyecek.
Gelir gelir vallahi gelir gelir. Hadi okulun kendisine girelim. Hadi okula girelim. Hadi okula girelim. Ben ölmek istiyorum.
Tamam, <laughs> salak. Tamam.
Benim hiç mermim yok. Hiç mermim yok. Hiç mermim yok.
Geliyorum bebeğim.
Aa, öldün mü sen? Dur ne oldu? Dur ben alayım. Sen. Aa siz gitmişsiniz valla.
Ay şey mesaj atıyor.
Valla.
Of.
Kim?
Şilan. Bak çok unuttum ondan.
Iy. Ne yazıyor? Ne yazıyor? Nasıl daha güzel bir hale gelebilirim?
<laughs> Ay adam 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 dur.
Allah belanızı vermesin. Vermesin dedim çünkü vermesini hiçbirimiz istemeyiz.
Edepsiz şerefsizler.
Evet. Ay kanka sürekli aynı şeyleri falan diyor. Bir de ay çok mal ya.
Ne diyor?
Ee, bunu yaptım ne yapayım falan diyor. Sonra ba- tweet atıyor falan. Sonra bir de bak diyor ki sürekli işte böyle diyor ne işte böyle bir şey oldu. Na, na- ne yapayım falan diyor. Ben de bu kim diyorum. Ondan sonra diyor ki e, söyleyemem.
Sana ne? Ne yapayım? Boş ver. Ee, o zaman
Aynen, aynen boş ver söyleyemem. E, madem öyle niye? Abi söyleme o zamana.
aynen. Allah Allah.
Search for vehicles.
Tamam. Hayır, <laughs> bakamayız henüz.
Ay, çok konuştuğum için.
Benim lootum yok.
Ne?
Dur. Benim hiç lootum yok. Hiç yok. Çok kötü. Hiç silahsızım. Hiçbir şeyim yok. Bir şey bulunca bana söyleyin. Vallahi
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
bak.
Tamam ben ben de U M P ve Scar var.
E, güzel. U M P dokuz iken daha iyiydi ya. sıfır kırk beş kullanamıyorum.
Evet.
Eyvah.
Evet. Evet.
Eyvah.
Ne oldu?
Eyvah burada bir var. Burada bir var. üç numara. üç numara gel. üç numara. üç numara ayak sesi var. Ayak sesi var. Ne olur gel. <laughs> Ay tamam sen misin? Ama ayak sesi var gerçekten var.
Aha karşı binada mı? Karşı binayı nasıl gördün? Bakayım. Ay ölecek gibi hissediyorum.
Hayır ölmeyeceğiz.
Öleceğim. Aha.
Hayır. Hayır.
Ceyda bizi nasıl ama Molotov kokteyliyle yaktı ya. Bak hala düşündükçe elim ayağım titriyor.
Evet.
<laughs>
Üç numara konuşmamızdan rahatsız oluyor musun?
Biz hatırlıyor muyuz bir kere şeye kaldık. Hat- ne?
Ha? Yok bir şey. Söyle lütfen.
Biz bir kere son ikiye mi ne bir şey kaldık ya. Ama ben <laughs> bu binaların arkasına saklandım. Öyle. Onda sen mi vardın? Ama şey military değil hatta.
Ay yoktu galiba, ben değilim.
İkinci olduk sonra. Ha, sen sendin sendin. Sendin.
Ben mi?
Hatırla.
Hatırlamıyorum. Alana alana ne olur.
Gidiyor muyuz? Ya benim hiçbir şeyim yok.
Ha.
Ben gitmiyorum. Vallahi ben ya silahsızlıktan öleceğim.
Hayır geliyorsun. Geliyorsun. Geliyorsun.
Zaten kayboldum. Vallahi kayboldum. Yemin ederim bak. Hiçbir yerde nereden çıksam duvar geliyor. Bak sıkıştım vallahi. Heh, atlayacağım artık. Aa drop düştü. Bir de droplara direkt gidiyorduk ya mal gibi.
Evet ama bir şey diyeceğim. Hiç de ölmedim.
Tabii biz direkt droplara gidiyorduk. Sonra her seferinde ölüyorduk ama. <laughs>
Evet.
Ne, neydi senin silahların?
Hayır, bana hiç silah vermiyordunuz.
Senin, ne silahın yok? Kanka bak M iki yüz kırk dokuz Groza benimdi. Elif A V M alıyordu. Kanka Elif'e var ya o kadar sinir oldum ki.
Niye?
Elif hiç arkadaşımmış gibi hissetmiyorum ya.
Kanka engelledim. Ben onu ondan sonra geri engelini açtım. Sonra beni engellemiş.
Oh canıma değsin.
O mu? Ben de diyorum ki ya görüşelim diyorum.
Hı.
O da diyor ki çok gerilirim. Allah seni ben, ben çok meraklıyım çünkü senin yüzünü görmeyi. Evet. Ne yapayım ya? Bir numara çok hızlıdır.
Ben, ben hep öyleyimdir.
O zaman karşıda gözü bak bizi P U B G bu öğretti ama hiç adam vurmamıza izin vermiyordu. Hep o bizim zaten botlar geliyor ya. Hep o öldürüyordu. Bizim zaten ilk sezonumuzda hiç leşimiz yok. Hepsini İrem almış.
Ay, ama unuttum oyunu biliyor musun? Hiç yani.
Ha biri var.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Ha İrem hemen işte sizi kurtardım ayağına bütün leşlerimizi çalıyordum. Botmuş zaten onlar.
Edepsiz şerefsizler.
Senin yüzünden gelişemedim.
<laughs>
Gerçekten bak bu oyundaki salaksam senin yüzünden salam.
Şey Elif'le ne zaman konuştun?
Dün
Ne diyor?
ya zaten çok konuşmadım ki bu söylediğim bu.
Ha. Kanka ben ona Instagram'dan mesaj attım ama bakmadı.
Efendim. Babam burada mı? Ups. Babam geldi mi?
<laughs>
Ne oldu?
Dur. Tamam. Baba kulaklığa ihtiyacım var mı? Şu an oyun oynuyorum da arkadaşımla. Beni rahatsız etmez. İrem'le oyun oynuyor. Tamam, o tamam baba sen sen hep mikrofon kulaklıksız oynuyorsun. Sen hep kulaklıksız oynuyorsun. Baba. An, al anne.
<laughs>
Şarj aletini getirdim. Şevval senin şarjın var mı? Hı? Aç duvar kağıdı baba. <laughs>
Hilal annene selam söyle lütfen.
Anne İrem'in selamı var. Dedim ama beni odamdan dedim aramızda vardı ve duymadı. Annem çok çok tuhaf son zamanlarda ya.
Ne?
Annem
Sesin gelmiyor.
geliyor mu şimdi?
Çok uzak.
Baba geliyor. Alandayız aynen. Ben hep alanı ölüyorum ya. Şaka yaptım. Düşman da öldürüyor ama alana da ölüyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
<laughs>
Bir de şey değil mi? Son, son alanlar çok can alıyor ya. Ben buradan nefret ediyorum ya bu bölgeden.
Evet. Evet.
Bir yere gidiyorum yüz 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 yüz. Allah. İki saat. Kaç yaşınız var ki sizin?
Ay bir de bir şey diyeceğim. Ben kötü oynuyorum.
Ama bizim zaten liglerimiz çok düşük.
Olması lazım.
Bu bizim ilk oyunumuz.
Aynen.
Gelin gelin.
Hayır sen gel. <laughs> Biz öleceğiz.
Alan geldi alan.
<laughs> Evet.
Aa, aa.
Ben yaptım. Ben yaptım salak.
Ne oluyor?
Benim hiç benim ha, öyle bak düşeceğim şimdi. Benim hiç şeyim yok. Lootum yok. O yüzden çok korkuyorum ölmekten. Ay kanka Arzu'nun fotoğrafını gördüm ya, okula mesaj atacaktım.
Ay çok çirkin. Çok çirkin kanka.
Kanka resmen dedim Müslüman Müslümanın ifşalamaz dedim ama gene de dayanamadım sana attım.
Bilmiyorum.
Müslüman Müslümana bunu yapar mı?
Ama okula mesaj atmalı mıyım bilmiyorum. A K aldım.
Hayır.
A K kırk yedi aldım. Bak bunu da babamdan öğrendim. O hep A K kırk yedi diyor.
Allah'ım biri bana sıkıyor.
Adam var.
Ha, eyvah.
Geri gel. Geri kasıyor.
Eyvah.
Kasıyor.
Eyvah. Eyvah.
Ne ne ne?
Eyvah.
Niye?
Eyvah. Adam varmış ve benim hiçbir şeyim yok.
Çok problematiksin Hilal.
Problematik ne demek?
Bilmiyorum, bilmiyorum, ölüyorum.
Gerek yok. Kullan.
Dur bir saniye arkadaşlar.
Öldüm, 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 öldüm.
Öldün mü? Ölmedin, ölmedin. Dur.
Bak bana sıkıyor.
Sen öleceksen ben de öleceğim.
Buraya doğru gel.
Ancak beraber A V M'si var.
Adama doğru gidiyormuşum ya.
Salak mısın sen? Beyinsiz. Beyinsiz. Dur.
Sis bombası attı, sis bombası attı.
Aha birilerini öldürmüşler.
Üç numara çok vermişsin.
Alalalalalalala. Eyvah.
Dur. Ha. Sisleyeyim.
Ben kaçıyorum. Hoşça kalın.
Nereye? Allah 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 öldürmüşler öldü. Bayılttı beni üç numara senin yüzünden.
Nerede?
Bekliyorum.
Nerede?
Bilmiyorum. Sis bitecek az sonra.
Ha bomba.
Ha, bomba.
Sis bitti, sis bitti.
Neden mi?
Bilmiyorum. Kafaya koşmaya çalıştım. Geliyorum hemen.
Ben niye buna vuramıyorum? Ah.
Biraz altta.
altmış yedi ben kaç? Nerede? Beni öldürdü.
Ama beni.
Senin lootun güzelse seni öldüreceğim. <laughs> Selam baba. Evet.
Tamam.
Baba dur dur şu an çok iyi oynuyorum da bir baba bir rahatsız etme sen.
Beş sayısı.
Ben bir şunu.
Of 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 of.
Baba tamam. <laughs> Ya baba senin yüzünden öldüm ya. Nasıl çökerek alayım? Bu benim ilk oyunumdu zaten.
Geldim. Hilal.
Efendim. Çok mutsuzum. Çok mutsuzum.
Neden?
Çünkü çok kötü oynadım.
Aa.